Endoskopi işlemi sindirim sisteminin şişkinlik, ağrı, geğirme, ağızdan veya makattan kanama şeklinde kendini gösteren rahatsızlıklarının teşhisinde kullanılan son derece etkili ve kesin bir teşhis yöntemidir. Bu işlem kliniğimizde tamamen uyutularak son derece uygun şartlarda temiz ve steril bir şekilde gerçekleştirilmektedir. İşlem bittikten sonra ağrı olmamaktadır. Birkaç saat içerisinde günlük işlerinize dönebilirsiniz. Sadece o gün çok dikkat gerektiren işleri yapmamanızı tavsiye ederiz. Örneğin uzun süre araç kullanımı veya dikkat gerektiren tehlikeli bir makinenin kullanımı gibi. Endoskopiden çekindiği için veya korktuğu için birçok hasta hastalığının ileri evresinde başvurmaktadır. Bundan dolayı hastalığın tedavisi güçleşmekte ve istenmeyen sonuçlar ortaya çıkmaktadır. Sindirim sistemi ile ilgili şikayetleriniz olduğunda rahatlıkla kliniğimize başvurabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.